Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere nefis bir sos tarifim var. Hatta turşu da diyebiliriz. Domates soslu acı biber turşusu tarifi vereceğim. Bütün malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle domateslerimizi temiz bir şekilde yıkıyoruz ve daha sonra kabuklarını soyuyoruz ve şu baş kısımlarını çıkarıp atıyoruz. Ben bu işlemi videom uzun olmasın diye yaptım. Videom uzun olduğunda arkadaşlar sizler çok sıkılıyorsunuz biliyorum. O yüzden ben de bu işlemi önceden yaptım. Şimdi böyle domateslerimi dörde bölerek ya da ikiye bölerek robotumun içerisine alıyorum. Bütün domateslerimi robottan güzelce çekeceğim ve bir kabın içerisine alacağım. Bu arada arkadaşlar domates nasıl rahat soyulur diye merak ediyorsanız YouTube kanalımda var domates soyma. Ee, yine de ben size buradan da söyleyeyim. Domatesinizi temiz yıkadıktan sonra şöyle bir artı işareti böyle yapın bıçakla. Daha sonra da tencerede kaynatmış olduğunuz kaynamış suyun içerisine atın. iki üç dakika kadar bekledikten sonra alıp böyle bir kabın içerisinde de soğuk suyunuzu doldurun. Soğuk suyun içerisine atın ve çok rahat bir şekilde domateslerinizin kabuklardan ayrıldığını göreceksiniz. Şimdi ben böyle robotumu dolduruyorum. Siz de robotunuzun büyüklüğüne, küçüklüğüne göre kendiniz ayarlayın miktarını. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu bir çekeyim güzelce robottan. Evet, robottan çektim. Şimdi arkadaşlar pişireceğiniz tencerenizin içerisine direkt dökebilirsiniz. Güzelce robotumuzdan çekiyoruz. Ben domates olarak armut domates kullandım. Ee, istediğiniz herhangi bir domates de olur. İkisini karıştırabilirsiniz de diğer domatesle armut domatesi ya da benim yaptığım gibi siz de böyle bu armut domateslerden de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bütün domateslerimi güzel bir şekilde robottan çekeceğim ve pişirme tenceremin içerisine dökeceğim. Evet arkadaşlar, domateslerimi robottan çektim. Bu arada domatesim üç kilogramdı ee, ve tenceremi de ocağımın üzerine aldım. İçerisine hiçbir şey katmadım ve şimdi domatesimi ara ara kontrollü bir şekilde karıştırarak ve kapağını da kapatacağım. Güzelce domates sosumu pişireceğim. Evet arkadaşlar, domates sosum kırk beş dakikadır orta ateşte çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi içerisine diğer malzemelerini dökeceğim.
Şöyle göstereyim. Tamamen domates suyunu çekti. Katı bir kıvamda çok güzel bir kıvam aldı. Şöyle tabii ben ara ara bunu karıştırdım. Siz de karıştırmayı ihmal etmeyin kesinlikle. Şimdi içerisine tuzunu ilave edeceğim. Turşuluk salamura tuzu kullanıyorum. Kaya tuzu da kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine böyle bir yemek kaşığı dolusu, bir tane daha böyle iki yemek kaşığı dolusu turşuluk salamuralık tuzumu attım. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi bütün malzemeleri kattıktan sonra tadına bakacağım. Tuzu az gelmişse eğer biraz daha tuz ilavesi yapacağım. Siz de damak tadınıza göre veya yapacağınız domates sosunuza göre tuzunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi güzelce tuzunu kattım. Bir yemek kaşığı da böyle gördüğünüz gibi çok dolu dolu değil, bir yemek kaşığı da toz şeker katıyorum. Hemen onu da kenara alayım. Ve şöyle bir tekrardan karıştırayım. Şimdi de cin biberini katacağım. Bir diğer adıyla da süs biberi. Böyle gördüğünüz gibi şu baş kısımlarını, kulplarını hepsini temizledim ve temiz bir şekilde güzelce üç dört kez yıkadım. Yıkadı, yıkadığım biberlerimi domates sosumun içerisine döküyorum. Ve şöyle bir karıştırayım. Harika bir sos oluyor arkadaşlar. Böyle eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Şöyle güzelce karıştırdım. Şimdi de içerisine şöyle gördüğünüz gibi klasik su bardaklarıyla iki yüz milililik bardakla ayçiçek yağımı döküyorum. Arkadaşlar zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Benim evde kalmamıştı. O yüzden ayçiçek yağı kullandım. Ama ayçiçek yağıyla da çok nefis bir sos oluyor. Ve şöyle bir orta boy çay bardağı da üzüm sirkesi katıyorum. Burada da böyle bir baş sarımsağım vardı. Sarımsağımı soyduktan sonra küçük küçük böyle minik minik bıçakla doğradım. Onu da içerisine döküyorum. Şöyle. Bu arada arkadaşlar başta unuttum söylemeyi. E, domatesinizi eğer robottan çekmeyecekseniz rendeleyebilirsiniz de. Ve şöyle tekrardan karıştırıyorum. Son olarak da yarım demet maydanozumu temiz yıkadım ve yıkamış olduğum maydanozumu ince ince kıydım. Onu da içerisine döküyorum. Sevmiyorsanız maydanoz katmayabilirsiniz. Ama gerçekten böyle domates soslarına çok yakıştırıyorum ben maydanozu.
Ve şu renklerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şimdiden böyle insanın ekmek bandırıp yiyesi geliyor. Mükemmel oldu gerçekten. Ben sosları çok severim arkadaşlar. Kahvaltıda, böyle öğlen çayına veya et yemeklerinin yanında, normalde kısırın yanına, her türlü yemeğin yanına da yakışan bu soslar yakışıyor yani. Şöyle karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi böyle bir iki taşım, çok fazla değil, bir iki taşım kaynatacağım ve daha sonra diğer işleme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bütün malzemeleri döktükten sonra böyle bir iki taşım daha kaynattım. Böyle bütün malzemeler içerisinde özleşsin diye. Bakın harika oldu gerçekten de, mükemmel bir sos oluyor. Şimdi böyle bir cezve yardımıyla kavanozlarıma dolduracağım. Şöyle bir havluyla tutalım ve halen daha da ocağımın altı açık kaynamakta sosum. Sıcağı sıcağına böyle bir cezveyle alıyorum ve kavanozumun içerisine dolduruyorum. Şöyle çok ağzına kadar doldurmuyoruz. Bu şekilde doldurmuş olduğum kavanozumu şöyle kenar kısımlarını bir peçeteyle siliyorum. Kesinlikle kenarlarında hiçbir şey kalmasın, kurulayın. Şöyle güzelce tamamen siliyorum ve kaynatmış olduğum kapaklarımı temiz kuruladım. Kaynar suda kaynatıyorum arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da hep bahsetmiştim. Ee, birkaç dakika kaynamış suyun içerisinde kapaklarımı kaynatıyorum ve temiz bir şekilde kuruluyorum. Ve sıcağı sıcağına gördüğünüz gibi böyle sıkıca kapatıyorum. Tezgahımın üzerine bir tane temiz havlu serdim ve onun üzerine böyle gördüğünüz gibi ters çeviriyorum. Şimdi ben ocağımın altını kapatıyorum ve bütün kavanozlarımı bu şekilde dolduracağım ve tezgahımın üzerine dizeceğim. Daha sonra da üzerlerine bir temiz sofra bezi örteceğim ve bir gece o şekilde bekleteceğim. Daha sonra sabahleyin uyandığımda güzelce düz çevirip kavanozlarımı serin bir yerde muhafaza edeceğim ve turşumuzu on beş gün sonra açıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Denediğinizde mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Denerseniz asla pişman olmazsınız arkadaşlar. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.